Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, kanalıma hoş geldiniz. Merhaba. Arkadaşlar bugün boyama yapıyoruz. İlk defa ama hayır ama size ilk defa göndereceğim. Ee, dört, dört dakika on saniye saniyesi de olabilir. Ya da iki tane boyama yapacağız. bir, iki. Kalem, boyama kalemleri de dört tane seçeceğiz. Gözümüzü kapatıp. Hadi başlayalım. Ayarladım. Şimdi boyamalarımızı... Evet kardeşim. Hayır başlıyoruz bu. Hayır bu. Arkadaşlar bu. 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 Daha büyük olacağız. Bu ve bu. Haydi başlattım. Başlamadan önce arkadaşlar e, kalemlerimizi seçelim. Gözümü kapattım ben. Bana gerek mor, kırmızı, siyah.
Bana mavi. O abi de mavileri alsaydık ama.
Tamam, mor gelse keşke. Şimdi mor istiyorum. Ama neyse. Şimdi ben biraz karşıda alsın. Hadi. Kaç tane oldu? Üç tane. Bir tane seçtim. Dört oldu. Maşallah sen de kahverengileri topladın. Koyuları topladın. Arkadaşlar kardeşime beyaz çıktı ya. Hani ama biraz şimdi yok. Biraz da boyadım yakın. Gözüküyor kalıyor. Hadi birazdan başladık. Başladık.
Başladık.
Kırmızı yapacağım ben.
Sadece şey yapmak var mı?
Hani bunu söylemeyi unuttum arkadaşlar maalesef.
Kardeşimin adını
Ve ama süremiz yetmez arkadaşlar. Yani bir tane kalsa kalabiliyor. Mesela yok, kazanmış oluyorsunuz. Sesli olarak söyleme. E, neden derseniz arkadaşlar şunu. E, her kullanacaksınız. Her şey yapmazsanız. Ses, e, şey yapmazsanız arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Süreniz yetmedi. Boyuyordunuz, süreniz yetmedi. Kazanıyorsunuz yani sayılıyor. Hadi kazanmıyorsun. Bilmiyorum. Çünkü şu an mesela al diyelim. Ama ben boyuyorum.
Kullansak mı lan?
Her rengi boyamaya çalışıyorum.
Gel kardeşim. Şu tamam tamam tamam.
Benim ayrıntılar çok fazla ama ben çok önemsemedim bu sefer. Ama iyi boyuyorum. Hmm. Siyah da olsaydı. Maalesef evet. Çünkü benimki biraz kaldı.
Yani sadece şunlar kaldı. Yere boyadım.
O çok var daha.
Şunları boyadım.
Tamam hadi.
Boya süre.
Tamam şimdi bakayım ben kendimkine.
Üstüne dergin ne zaman?
Kalemi biraz da açamam çünkü önceden açmam gerekiyordu. Açmışım ama işte.
Aç. Açmak var.
Yok. Hayır açsaydım önceden. Bir dakika elli saniye evet.
Senin görüşürüz.
Hadi kendi boyamak istemiyorsam boyamayabilirim. Çünkü siyah yok. Böyle daha hoş durur.
Oo, taşırdım, taşırdım camlara. Biraz boyadım camlara taşırdım. Hadi, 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 uç.
Onunki daha kolaydı. Ama çok önemsedi. Ben biraz daha kolay anlamadım ki ben. Ama kolay gözüküyordu. Çok kolay gözükmüyordu. O kolay gözüküyordu aslında. Ama zormuş büyük olduğu için küçük daha zormuş. Arkası daha kolay. Bilemiyorum arkadaşlar ama bence o kolay geldi bana göre.
O kadar geldi.
Özür dilerim ama yani. Evet. Ben her yok.
Yok.
Böyle arkadaşlar. E, kırmızıyı kullandım. Koyuyu kullandım.
Aa!
Bunu her yere kullandım. Bunu da buralara kullandım. Her boyadım her yere. Arkadaşlar göstermeye korkuyorum. O kadar berbat oldu ki. Üç, iki, bir, sıfır. Öptü. Nasıl? Bu daha kolay mı?
Evet.
Olsun. Öbürsü de benimki zor olacak.
Yeah.
Bakın. Belki. Evet. Bu kardeşimin Abdullah'ın.
Öbürü daha kolay.
Bu da Fatma Gül'ün benim. Hangisi daha güzel derseniz bence benimki. Çünkü bu nasıl bir şey ya? Bir de koyu renkler çıktı. Şimdi kullanmış mı bakalım. Bu o, o, e, bu. Çekersen şans görüyorlar. Çek onu.
Evet, boyamış. Şimdi ikinci tura geçelim hadi. İkinci tur daha zor olacak.
Merhaba.
Bu kardeşimki, bu da benimki. Benimki biraz daha mı kolay bilemiyorum ama ben bunu çok tatlı.
Allah. Benimki daha kolay.
Bana pembe gelsin. Ee, bir tane de pembe koyu, pembe koyu.
Değişik
Bana beyaz gelirse çok severim. Beyaz yok. Beyaz bir daha. Ona kalan, beyaz yok. Ona kalan beyaz kalan siyah. Benim şeyde. Açıldı arkadaşlar. Bakalım seçelim. Şimdi ben seçeceğim. İşte şöyle.
Ben bu oyundan çok seviyorum. Ne yapıyor?
Oldu mu? Dört olmadı ki ben iki tane seçtim. Üç, üç tane seçtim. Tamam bırak. Tamam dört seçtim. Tamam. Hadi şimdi sen de seç bakalım.
İki, iki,
Hadi. Hadi.
bu ikisi.
Tamam. Hangi tane kırmızı seçtim? Sen benim hadi tamam birazdan başlıyoruz. Arkadaşlar bunu ben e, kestirmiştim, almıştım. E, kapattım gözümü. Burada görmüştüm. Kapattım gözümü, karıştırdım. Tekrar inandım. Ama şimdi bırakmayın. Sonra baktım baktım buldum geri yani. Ama bu açılmıyor mu? Mor açılmıyor. Daha berbat oldu. Sarı da açılıyor.
Değiştirme.
Evet, sen şimdi bak sarı bir açılmıyor.
Ben bir tane değiştirme hakkımız var.
Hayır. Bu sarı açılmıyor arkadaşlar. Bu sarı. Bu sarı daha.
Şuraya kırmızıyı koyuyor, mavi yapıyor.
Hayır, öyle şey yok. Sonuçta ben sarı almıştım. Bu da sarı. Hayır, fark yok. Evet, şimdi ben açtım şimdi.
Diğer
Hadi o zaman başlasın.
Ne yapsam?
Benim oyun açılmamış ama. Açmak yok ki. Bir daha açacağım. Mor çok güzel. Mor beni kazandırır. Şöyle.
Ben bunu da aldım, kapatırım, var, güneşim var.
Senin kaç tane iki tane kırmızı çıktı.
Ben iki kırmızıyı da bir daha yapıp, bir daha yapıp, yanlarına başlıyorum.
Hepsini kullanacağız.
Kırmızı tabii ki Bana kırmızı olmaz.
Tamam. Evet, bir tanesi siyah, kırmızı bastırmam gerekiyor kırmızıları. Tamam, pembe oldu yani.
Bastırdım.
Kafasını da boyayalım.
Ben kırmızı, iki kırmızıyı da kullanıyorum. Böyle uçmam gerek. Uç kara şimşek, uç görünür. Hayır, görünür.
Ses de konuşabilirsin ama videoyla alakalı konuş. Her şarkıyı söyleme. Arkadaş boyamıyor.
Ye ye, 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 çok güzel.
Arkadaşlar açabilir miyim? Hile yapmış olurum.
Hayır, açabilirsin.
Açayım mı? Benim de açılmadı. Açıldı.
Zaman kaybı.
Kırılıyor. Zaman kaybı. Evet arkadaşlar kural koyduk, açabiliyorsunuz.
Ama zaman kaybı.
Evet. Zaman kaybı oluyor.
Ama ben kullanmam. Ben kullanmam biraz. Ama nasıl zor görünmüş.
Benim çok zor gözüküyor ama diyor.
Benimki bak bana be.
Evet, ben de bunu burada kaybettim. Devam isterseniz arkadaşlar. Çekmeyi düşünüyoruz. Ama kardeşim çok sıkıldı.
Düşünüyorum.
dört beş gündür bu videoları çekiyoruz. Tabii ki de sıkılabilir.
Hadi lan, hadi. Hadi.
Bir iki. Şimdi şuna koyacağım.
Nasıl bitti? Asıl benimki bitti. Bir, iki,
Şuraya bak.
kırk dört, kırk üç.
Ben sana söylemedim. Hayır ben sana söylemedim. Söylemedim ben saymadım ama. Dikkatini dağıtıyorsun.
Ben şöyle biraz oynayayım boyamada.
Arkadaşlar teşekkür ediyorum, özür dilerim.
Arkadaşlar bu şu
Öptüm.
Evet. Bu ne lan?
Bitti.
Yaptın ya.
Yaptık ama e, sonra da şöyle koyalım.
Yaptın mı yaptın?
Arkadaşlar susar mısın? Öttüydü arkadaşlar, ben de hızlıca boyadım.
Hile.
Hayır hile değil. Hızlıca boyadım ötünce. Sen de boyuyordun. Ama sen de boyuyordun. Ben gördüm ama arkadaşlar görmedi çünkü benimle ilgileniyor arkadaşlar. Benim canım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir koyduk.
Arkadaşlar.
Ee, açabilirsiniz e, oyunda.
Ben
E, açacak arkadaşlar, açacak, açabilirsiniz.
Abla bana bak.
Şaka şaka. Şaka yapıyorum.
Arkadaşlar böyle göster. Evet arkadaşlar, böyle şimdi kapanacaktır. Her yerde kullandık. Bakalım ben bunu kullandım. Bakın kardeşim. Kullandık kullandık arkadaşlar. Açabiliyorsunuz. Canınızla ama arkadaşlar sürenizden gidiyor. Söyleyeyim oyunda. Ya oyun başlarsanız daha iyi olur. Şimdi koyalım hemen resmi. Arkadaşlar süre bitince dır dır çalınca e, boyu hemen boyarsanız sayılıyor söyleyeyim. Ama e, duymadım ben. Kardeşim de boyuyordu az sıra. Sonra baktım öyle dedim. Sonra ben de hızlıca boyadım hemen beş dakikaya.
Ben senden daha önce ben senden önce
Böyle. Gül'ü seçenler, Abdullah'ı seçenler. Abdullah, Abdullah, Fatma Gül.
Fatma Gül. Fatma Gül.
O zaman tarih arkadaşlar inşallah beğenmişsinizdir. Hangisini daha çok beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın. Hani hangisini beğendiyse. Fatma Gül'ün takımı şöyle yakınlaştırayım.
Yine amına oldu.
Arkadaşlar hızlı konuştukça Abdullah'ın takımı. Hızlı konuştukça başka bir şeyler duyuluyor. Anlamıyorum. Neyse görüşmek üzere arkadaşlar. Ben kazandım kesinlikle. E çünkü bakın ne kadar güzel boyamışım. İlk resmimiz, ilk res, resmimiz Fatma Gül'ün, Abdullah'ın. İkinci resmimiz Fatma Gül'ün, Abdullah'ın. Ben böyle birazcık kötü boyadım ama son anda boyadım. Yoksa güzel gidiyordum.
Fatma Gül.
Görüşürüz arkadaşlar.
Fatma Gül.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bay bay de arkadaşlara.
Fatma Gül'ü seçiyor.
Kendisi bile, kardeşim bile, yani Abdullah bile beni seçiyor.
Fatma Gül'ü seçiyor.
Görüşürüz. Kardeşim seçeceksiniz. Abdullah beni seçeceksiniz. Fatma Gül'ü seçeceksiniz. Görüşürüz. Bay bay.
Abdullah sıfır Fatma.
Arkadaşlar beni seçebilirsiniz ama Abdullah diye beni seçmeyin. Ama beni seçerseniz mutlu olurum.